Geçtiğimiz haberlerden birinde Filiz Koçer hanımefendi'yi tanıtmıştık sizlere. Fahiş fiyatlara inat, anaokulların çocuklara yuva olması için elinden gelen her türlü mücadeleyi veren bir hanımefendi kendisi. Bugün de 7 Cüceler Özel Anaokulu'nu bizlere kendisi gezdirecek. Haydi bakalım, İstiklal Gazetesi olarak Filiz Koçer hanımefendinin konuğu oluyoruz. İzleyelim.
Merhaba.
Merhaba Filiz Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz buyurun.
Evet, bugün bize bu güzel yuvayı gezdireceksiniz Filiz Hanım. Sevgili Mahmut'la birlikte sizin konuğunuz oluyoruz.
Buyurun.
Dilerseniz biraz anlatmaya başlayın bize. Neredeyiz?
7 Cüceler Anaokulu'ndayız. 30 senelik aşağı yukarı bir kurumuz. Mayıs ayında, Nisan ayı gibi kurumumuzu devir aldık. O günden beri işletmesi bizde. Yıldızlar Dünyası ile beraber aynı sistemi uygulayarak devam ediyoruz.
Şahane. Kaç katlı burası?
2, 3, 4 katlı.
4 katlı. Şu an giriş kattayız.
Şu an tam giriş kattayız. Hemen altımızda bahçe katımız var, yemekhanemiz orada. Oyun aktivite alanımız orada. Üst katlarımız sınıflarımız olarak dağılıyor. Burası idari katımız.
Peki, o zaman burası idare. Burasını merak etmiyoruz. Hadi bakalım yukarıya çıkalım hep birlikte.
Burada görmek istediğimiz bir sınıfımız var.
Var, hadi gelelim.
İsterseniz sınıflarımızı da görelim. Buyurun.
Hadi bakalım. Evet, neredeyiz Filiz Hanım?
Büyük yaş çocuklarımızın sınıfındayız şu an. Burası seneye mezun edeceğimiz yaş gruplarımız. Yaklaşık 17-18 çocuğumuz var sınıfımızda. Tamamen ilkokula artık hazırlık olarak eğitim görmekteler.
Şahane. Peki gezmeye devam edelim o zaman sizinle birlikte.
Buyurun. Küçük çocuklarımız burada eğitim alıyorlar.
Ne yapıyorlar burada? Çok şirin bir sınıfa benziyor.
Genellikle oynuyorlar, hikayeler dinliyorlar, öğretmenleriyle küçük küçük aktiviteler yapıyorlar. Burası da yine küçük yaş grubumuzun sınıfı, diğer bir grubumuz. Öğretmenimiz de güzel etkinliklerini yapıyorlar. Genellikle branş derslerimiz de sınıflarında olur. Dans dersleri hariç dans alanımız hazırlanıyor. Hazırlandıktan sonra artık bundan sonra dans dersleri de kendi alanında olacak. Onun dışında bütün aktiviteler sınıf içerisinde. Şimdi birlikte üst kata çıkalım, diğer sınıflarımızı gezelim.
Burası ikinci katımız. 5 yaş sınıfımız yine.
Filiz Hanım, duvara bakınca Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyorum. Ne kadar güzel bir köşe. Biraz bahsetmek ister misiniz?
Geçen röportajımızda da konuşmuştuk bunu Atatürk'le ilgili. Sınıflarımızda ve okulumuzun girişinde her yerde zaten Atatürk köşesi vardır mutlaka. Diğer okulumuzda da o gün gördüğümüz gibi genel olarak bütün okulumuzun içerisinde her alanda Atatürk köşesini görmeniz mümkün zaten.
Ne kadar güzel. Çocuklara aslında bu yaşta Atatürk sevgisini aşılamak bence gayet güzel bir hizmet.
Tabii ki bizim öğrendiğimiz yaşlar, hatırlayın, aşağı yukarı ilkokula başladığımız andan itibaren öğrendik. Bu yaşlara geldik, hala devam ediyor. Ömür boyu da devam edecek bence.
Ne kadar güzel. Devam edelim o zaman.
Buyurun.
Hemen yan tarafta Arılar Sınıfı diye bir sınıf gördüm. Evet Filiz Hanım, Arılar Sınıfındayız. Kaç yaş grubu çocuklar bu sınıfta?
6 yaş sınıfımız. Önümüzdeki dönem bizden mezun olacak çocuklarımızın grupları yine. İlkokula hazırlık grubumuz.
Peki sınıfların isimleri var. Arılar sınıfı, kelebekler sınıfı. Bunu neye göre hazırlıyorsunuz? Ve çocuklar arasında tartışma çıkıyor mu acaba ben kelebeğim sen arısın diye?
Yok, çocuklar arasında bir tartışma olmuyor. Genellikle de biz bunu öğretmen arkadaşlarımızla oturup birlikte karar veriyoruz sınıf isimlerine. Hangisinde daha çok netleşirsek o ismi de sınıflarımıza veriyoruz.
Ne kadar güzel. O zaman devam edelim.
Burası 4 yaş sınıfımız. 4 yaşındaki çocuklarımızın eğitim gördüğü alanımız.
Devam edelim o zaman hep birlikte.
Buyurun.
Hemen sol tarafta kelebekler sınıfı görmüştüm ben. Kelebekler sınıfına doğru gidelim Filiz Hanım.
Kelebekler renginden dolayı kelebekler, evet burası.
Ne kadar güzel. Yemyeşil bir sınıf. Tam bu sınıftayken ben sizin güzeller güzeli çalışanlarınızı da gördüm. Onlara izniniz olursa mikrofon uzatmak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, Bahtınur ben. Eğitim danışmanı olarak görev alıyorum. Filiz Hanım aynı zamanda benim ablam. O yüzden kurumlar bizim kurumlarımız. Kendisiyle çalışmaktan bütün ekip olarak fazlasıyla mutluyuz.
Peki zor mu çocuklarla ilgilenmek? Çünkü girdiğimizden beri çok değişik bir enerji var. Çocukların o mutluluğu, çocukların o heyecanı otomatikman enerji olarak bizleri etkiliyor. Siz her gün bu enerjiyi yaşıyorsunuz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bu enerji aslında bizim gün içerisindeki beslenme kaynağımız, öyle söyleyeyim. Zaten bu işi sevmediğiniz, yani çocukları sevmediğinizde zaten bu işi yapamazsınız. O yüzden bizim personel ararken de en büyük önceliğimiz çocukları çok sevmesi öğretmenlerin. Çünkü aksi takdirde diploma maalesef çok bir işe yaramıyor.
O yüzden de bu durumdan fazlasıyla mutluyuz. Sizler de lütfen ara ara deneyebilirsiniz. Modunuz böyle düşükken bir sınıfa kendinizi atın. O çocuklar size sarıldığında bakın bakalım o eski halinizden eser kalıyor mu? Bu duyguyu yaşamak tamamen içten geliyor. Bir de en büyük mottomuz zaten bizim anneyi en iyi anne anlar sloganıyla biz bu yola çıktık. Filiz Hanım'ın amacı ve kuruluş amacımız da zaten okullarda yaşanan olumsuzlukları olumluya çevirip bu yönde ilerlemekti. O yüzden de amacımızı fazlasıyla yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Gözde Şenyazar ben. Okulumuzda eğitim koordinatörü olarak çalışıyorum. Yedi Cüceler'de 2 yıldır çalışıyorum. Mesleğimde 18. yılım. Dünyanın en güzel şeyi çocuklarla beraber vakit geçirmek. Yaşınız büyüyor, yaş alıyorsunuz fakat ruhunuz hep genç kalıyor. Filiz Hanım'la çalışmak dünyanın en güzel şeyi. Biz tüm ekip olarak çok şanslıyız bence bu konuda. Çünkü gerçekten Filiz Hanım aynı zamanda bize bir abla, aynı zamanda bir kurucu. Her anlamda tüm personelini, tüm ekibini destekleyen bir kurucu. Bu yüzden bizler kendimizi çok şanslı olarak görüyoruz.
Geçen bir haber yapmıştım ben Filiz Hanım'la alakalı. Fahiş fiyatlara inat, çocuklara yuva oluyor anaokulu diye diğer okul için. Peki bu 7 Cüceler için de geçerli mi?
Tabii ki geçerli. Şöyle, ben az önce bahsettiğim gibi 18 yıldır bu işin içerisindeyim. Filiz Hanım'ı tanımadan önce hiçbir şekilde ne bir böyle bir kurucu, ne böyle bir okul, ne bu kadar fazla materyal, bunların hiçbiriyle karşılaşmamıştım. Bugüne kadar gördüğümüz sistemin çok dışında bir sistemle çalışıyoruz Filiz Hanım'la. Yok yok diyebiliriz. Her anlamda bizi her koşulda, her türlü destekliyor. Bu anlamda hiç kimseyi mağdur bırakmıyor. Kurumumuzun önüne gelen, kapımıza gelen, bizlerle birlikte olmak isteyen hiçbir öğrencimizi de geri çevirmiyor.
Evet Filiz Hanım, çalışanlarınızı dinledik. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi alt kata inelim. İsterseniz yemekhane bölümüne geçelim.
Haydi bakalım.
Buyurun.
Evet, Filiz Hanım'ın çalışanlarıyla, ekibiyle birlikte konuşuyoruz ve Latifa Hanım'a mikrofonlarımızı uzatıyoruz. Hello, how are you?
I'm good, and you?
Thank you very much. Can you introduce yourself?
Yes, no problem. Hello, my name is Latifa Chaviki, originally from Liberia, and now I'm from Niğde, Turkey.
Oh, very nice. How many years you are in this school? You are working this job?
4 years now. I've been in since 2020.
And how is the feeling working with the children?
Oh, I love the kids. Yeah, they love me. Every day they call me teacher, teacher. So that's why I don't let them go, because Every time they are on me, teacher, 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 and I love them, even though I don't have children yet, but because of them, that's why I'm moving on strong.
And your profession is English?
International business, and also have teaching certificates for children, yes.
Oh, very nice. Very nice. And how is the feeling of working in this school, atmosphere of this?
Of course, it's good. Everybody like family, as usual. To all the women, we together. We don't hide from one another. We express our feelings, and I like it here. Thank God for that.
And what about Miss Filiz?
Miss Phyllis is, I really don't know her yet, but I think I'm going to know her better later because she's new to me. But I see the atmosphere. She's trying to get close to all the teachers, and slowly, slowly, we're going to know one another.
Thank you very much.
You're welcome.
Evet Filiz Hanım, şimdi neredeyiz?
Okulumuzun bahçesindeyiz.
Ne kadar güzel bir bahçe.
Yeni bakımdan çıktı. Her gün ilaçlanıyor. Şu an güzel güzel çimlerimiz yeniden oluşmaya başlamış. Çocuklarımız güzel havalarda bahçede zaman geçiriyor.
Peki hepsi aynı anda mı çıkıyor bahçeye yoksa muhtelif zamanlar?
Yok, yoğun bir okul olduğumuz için genellikle çocuklarımız sınıf sınıf ya da iki sınıf halinde bahçeye çıkıyorlar. Onun dışında gün içinde sürekli aktif bir okuluz.
Havuzdan bahsetmiştiniz geçen sefer bizlere.
Evet, ben size eşlik edemeyeceğim ama arkadaşlarımla sizi diğer şubemize, üçüncü kurumumuz Yedi Cüceler Anaokulu'nun ikinci şubesi. Oraya göndereceğim. O okulumuzda geçen sefer konuştuğumuz gibi güzel bir havuzumuz var. Orayı da bir görmenizi isterim.
Çok teşekkür ediyorum misafirperverliğinizden dolayı Filiz Hanım.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Yıldızlar Dünyası Çocuk Akademisi'nin ardından bugün de Filiz Hanım bizlere 7 Cüceler Anaokulu'nu çok güzel bir şekilde gezdirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hem sorularımıza yanıt verdi hem de miniklerimizin her gün geçirdikleri o sıcak ortamı bizlere tanıttı. Farklı bir haberde tekrar görüşmek arzusuyla hoşçakalın.